Çocuklar Mahallesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kelime-i şehadet ve kelime-i tevhid. Hadi gelin hep birlikte bu iki cümlenin ne anlama geldiğine bakalım. İlk olarak kelime-i şehadetle başlayacağız. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Abi sen ne diyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Hadi gelin hep birlikte anlamına bakalım. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şahitlik ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Şimdi de kelime-i tevhide bakalım. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yani Allah'tan başka ilah yoktur ve Hazreti Muhammed onun elçisidir. Her kim Allah'ın varlığını ve birliğine, Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna kalpten inanır ve diliyle söylerse Müslüman olur. İslam dinine girişin ilk şartı kelime-i şehadettir. Ve bu kapıdan geçmek isteyen bir kişinin anahtarı işte bu cümledir. Peki kelime-i şehadet getirdik. İslam dinine girdik. Bizleri neler bekliyor? Ne gibi görevlerimiz var veya ne yapmamız gerekir? Kelime-i şehadet getiren bir kimse Allah'ın verdiği görevleri yapacağına, yasaklarından kaçınacağına ve yine güzel peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'tan getirdiği emirlere uyacağına söz vermiş olur. Şimdi de kelime-i tevhidin faziletlerine bakalım. La ilahe illallah cennetin anahtarıdır. La ilahe illallah diyenin günahları silinir, yerine o kadar sevap yazılır. La ilahe illallah demek doksan dokuz belayı önler. Bunun en hafifi sıkıntıdır. Günde yüz defa la ilahe illallah diyenin yüzü kıyamette dolunay gibi parlar. Videomuzun sonuna geldik. En kısa zamanda bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşürüz.